Merhaba değerli YouTube severlerim. Bugün sizlerle birlikte sirke yapacağız. Ne sirkesi yapacağız? Hünnap'ın sirkesi yapacağız. Hünnap'ın sirkesi niye faydalı arkadaşlar? Şeker hastaları özellikle dinlesinler. Şeker hastaları için birebir faydalı. Hünnap nedir? Bilmiyoruz ki bu meyveyi diyenler için hemen meyvenin şeklini göstereyim. Ve hün, sirke hünnaptan nasıl kuruluyor onu da görmüş olur izleyerek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç aşamalı olarak görmüş olduğunuz hünnap meyvelerini yıkadım arkadaşlar, temizledim. Şimdi duru hale getiriyorum. Ee, şehir suyunun tamamen üzerinden çözülmesini sağlıyorum. Arkadaşlar, hünnap meyvesini hiç tanımayanlar için burada bir kahve görüyorsunuz, yeşil görüyorsunuz. Bunların hepsi de olgunlaşmış meyveler. Şöyle bir tanesini ısırarak sizlere göstermiş olayım. Kalibresi de çok büyük aslında, hünnapın boyutları şu boyutta oluyor arkadaşlar. Gayet kaliteli. Yetişme yeri Ordu, Fatsa ilçesi, Necdet abimizin bahçesinden bize ikram ederek vermiş oldu. Ve biz de bunu sirke yapıp kendisine de ikram edeceğiz arkadaşlar. Evet. Sesini de duydunuz. Çatır çutur yeniyor arkadaşlar. Sulu değil ama gayet lezzetli ve tatlı meyve. Ne çok tatlıyı seven ne de ekşiyi seven. Böyle mayhoş tarzı gibi diyeyim, tatlı ama biraz daha kuru. Çok az nemli olan bir meyve türü arkadaşlar. Bakın burada da çekirdeklerini ayırıyorum. Bunları el bomba çekirdeği yapacağım. Ne demek arkadaşlar? Balçıklı toprağın içerisine bu çekirdekleri koyacağım. Yuvarlak hale getireceğim top haline. Arazide gezerken veya koşarken bunları sağa sol saçarak bu meyvelerin de arazide bitmelerini, çimlenmelerini sağlayacağım. Çekirdekleri çok sert olduğu için çimlenme engeli var. Uzun süre kalacağı için yaklaşık iki haftada suda bekleteceğim. Ondan sonra balçıklı toprağın içerisine koyarak bekleyip arazi çıktıkça saçacağım arkadaşlar. İsteyenlere de çekirdeklerinden verebilirim. Çekirdeklerinden de çıkıyor ve aynı ürün elde ediliyor. Arkadaşlar şimdi ben burada durdurup gerekli işlemi yapmak üzere parçalayacağım ve çekirdeklerini alacağım arkadaşlar. İçerisinden çürüklerini seçeceğim. Çürük asla sirkede olmaz arkadaşlar. Burada yayınımı durduruyorum. Evet arkadaşlar, yıkadığımız hünnapları üç kat sudan geçirdik. Bu geçirdikten sonra şimdi hünnapı arkadaşlar havanın e, dibiyle şu şekilde, inşallah kaçmaz buradan. Şöyle vuruyorum arkadaşlar, döverek parçalıyorum. Şurada gördüğünüz gibi içerisinden çekirdeğini alıyorum. Bunların hiçbirini imha etmiyorum arkadaşlar, yok etmiyorum. Çekirdeklerini aldıklarımı bakın burada aşağıya atıyorum. Onun sebebini de söyleyeceğim. Eğer ki meyvede çürük bir kısım varsa onu da buraya ayırıyorum. Ve bu gördüğünüz parçacıkları da işte küpüm olan küpümün içerisine dolduruyorum arkadaşlar.
Genelde susuz sirkesi yapacağım. O yüzden dolayı çok fazla bir şekilde hünnap kullanacağım. Ee, küpleri bulmak çok zor piyasada. Bu küpler sirke yapımında çok önemli arkadaşlar. Sıcağın ve soğuğun içerisine işlemesini engelliyor arkadaşlar. Yani sürekli bir dengede tutuyor. Dolayısıyla sirkenin oluşumu çok daha yavaş oluyor. Yavaş olduğu için kalitesi çok çok daha yukarı oluyor arkadaşlar. Bir püf noktası olarak söylemiş oldum. Yani fermantesi arkadaşlar belli bir derecede sürekli bir şekilde durduğundan dolayı küpün yeri camdan, plastiği zaten söylemeye gerek yok. Camdan daha ön planda arkadaşlar. Evet, gelelim buradaki olaya. Bu çürükleri arkadaşlar Kaliforniya solucanlarıma vereceğim. Onlar yiyecekler. Dolayısıyla doğaya da hiçbir şey e, israf etmemiş oluyoruz. Bu çekirdeklere gelince bunlar çok daha değişik bir vazife görecekler arkadaşlar. Tabi sirkeyi anlatıyoruz ama bu arada farklı şeyleri de anlatıyoruz. Sebebi de e, şundan dolayı arkadaşlar. Sizlerin de yapmasını istiyorum. Bundan arkadaşlar e, yeşil savaşçı bir malzeme üretiyoruz. Ne demek? Tohum el bombası yapacağım arkadaşlar. Dikkat çeksin diye bu tabiri kullanıyorum. Bir balçıklı toprak alıp arkadaşlar içerisine bu tohumları ilk önce suda bekleteceğim. Çimlenme engelleri var. Çimlenme olaylarını sağlasın diye. Ondan sonra o balçıklı toprağın içerisine şu şekilde yaptıktan sonra içerisine üç tane, bir tane değil el aşağı üç tane koyarak bu tohumdan kapatacağım ağzını. Bir gün doğada yürümeye gittiğimde ya da koşmaya gittiğimde poşet içerisinde alıp onu o toplara elimle saçarak sağa sola işte bu gördüğünüz hurmanın oluşumuna sağlamış olacağız arkadaşlar. Hurma dedim, kusura bakmayın, hünnapın oluşumunu sağlamış olacağız. Evet, bu şekilde de bir katkımız olmuş olacak. Ha bu arada e, hünnapından isteyenler varsa çekirdeklerinden verebilirim. E, hiçbir sıkıntı yok. Sadece yazmanız kafidir YouTube kanalının altına. Evet, tarife devam edelim arkadaşlar. Ben şimdi tabii ki bu işlemleri devam etmek için burada durdurmam lazım. Çünkü bunu bitirmem lazım. Diğer malzemeleri de hazırlamam lazım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, parçaladığımız hünnapları tabii ki hızlı fermante olması için E, hazırladık arkadaşlar. Şimdi içerisine arkadaşlar nohut katacağız. Bir avuçtan tabii ki fazla, e, küpün büyük olduğundan dolayı. E, nohut ne işe yarıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim ben size. Nohut e, protein kaynağı olduğu için sonuçta e, bir bakteri arkadaşlar içerisindeki protein kaynağını da sağlayabilmesi amaçlı nohutumuzu ekliyoruz. Katılması olabiliyor mu? Olabilir arkadaşlar. Şimdi e, ikinci bir olay, e, ben e, şeker kullanacağım belli bir miktarda. E, bal kullanabilirsiniz, pekmez de kullanabilirsiniz. Tabii bu kaliteyi daha çok da artırır arkadaşlar. Şimdi e, ölçüyü genelde tabii ki bu beş kiloluk bir şeker. Şurada e, bir kiloya yakınını kullanacağım. Çünkü niye? İçerisinde haddinden fazla ürün var. Susuz sirkeye yakın bir sirke yapmak gerekiyor. O yüzden dolayı az kullanacağım. Çünkü bes, e, meyvelerin şekeri daha fazla arkadaşlar. Çünkü ürün çok fazla var. O yüzden dolayı şekerini az kullanacağım. E, susuz sirke diyorum ama su katacağım diyeceksiniz. Çünkü hünnapın hiçbir şekilde suyu yok arkadaşlar. Fermante olamaz. Fermante olabilmesi için suyun olması lazım. E, katacağım ölçüyü de göreceksiniz zaten. E, fazla bir su kullanılmayacak. Çok az bir su kullanılacak. Ona göre şey yapacağız. Şimdi buradan da bir kiloluk yakın şekerimizi dökeceğiz. Evet arkadaşlar, e, şekerimizi de kattık. Şimdi sıradaki gördüğünüz görüntüdeki olan sirke anası arkadaşlar. Sirke anasını ekleyeceğim. Hatta şöyle bir göstereyim size. Daha önceki yaptığım bir üründeki sirke anası. Aynı zamanda sırlama olarak da söylerler. Yüzeyi de e, oluşturur arkadaşlar. Evet, onu da kattık arkadaşlar. Suyunu da ekliyorum kendisinin. Bunun ne olduğunu söylemeyeceğim arkadaşlar. O bana has olan bir olay. Bu sadece hızlı olan sirkenin hızlı bir şekilde gerçekleşmesini, kef oluşumunu önlüyor arkadaşlar. Ondan da kattık. İçerisine artık sadece suyunu eklemek kaldı arkadaşlar. Suyunu e, köy suyu kullanmanız lazım ya da arıtılmış su kullanmanız lazım. Kesinlikle klorlu su, çeşme suyu kullanamazsınız. Çünkü bir bakteri olduğu için ve içerisinde klorlu su kullanırsanız bakterileri öldüreceğinden dolayı sirke oluşumu oluşmaz arkadaşlar. Evet, kesinlikle tuz katılmaz arkadaşlar. Turşu yapmıyorsunuz.
Tuzu, sirke tamamen oluşur. Sirke anasını alınır. Ondan sonra katmak isterseniz bir miktar katarsınız. Kaya tuzu katarsınız. Arkadaşlar onun dışında kesinlikle kullanılmaz. Burada sirke anası oluşunca arkadaşlar yaklaşık bir ay süreçle bir ay veya durumuna göre bir buçuk ay veya iki ay kışın gelmesine veya yazın durumuna göre bekler. Ondan sonra sirke anası alınır. Sirke anası sirkenin özelliğini kaybettirir. Eğer ki sirke anasını sirkenizin içerisinde bekletirseniz sirkenin içerisindeki besinsel değerlerin hepsini yer. Yedikten sonra onu yiyen öldükten sonra sirke anası ve sirke özelliğini kaybettikten sonra bakteriler çoğalır arkadaşlar. Küfler çoğalır. Dolayısıyla sirkeniz sirkeliğini kaybetmiş olur. Nasıl muhafaza edeceksiniz? Sirke oluştuktan sonra kapalı kabın ağzına koyup ağzını kapatacaksınız. Hava temasını kestiğiniz zaman sirkeye hiçbir zaman hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ya da işte bunun eski zamanlarda kaya tuzu katarak işlemini yapmışlar. Ama maalesef sirkeyi yapan arkadaşlarımız sirkeyi yapma aşamasında kullanıyorlar. Bu yanlış. Evet. Ben burada e, durdurup içeride de suyunu ekleyip ağzını kapatıp yayınıma buradan son verip artık izlemeyi her gün karıştırmayı yaparak e, çıkacak olan fermentedeki çıkacak olan gazları yukarı alıp e, sağlamış olacağız arkadaşlar. Şeker hastaları için birebir olan bir hunnap sirkesi gerçekleşmiş olacak. Şimdi gilara almak üzere burada bir durduralım.
Evet arkadaşlar, suyumuzu da döktük. Bakın ee, şöyle göstereyim. Şu seviyenin aşağısında bıraktık arkadaşlar. Çünkü e, asitlerle e, gaz çıkışında bu hünnapın meyveleri yukarı geliyor. Hatta suyu yukarı geliyor, taşıyor arkadaşlar. Taşmaması için ve karıştırmayı da e, tahta bir kaşıkla yaparsanız ya da çubukla bunun içerisine sokup karıştırma, gazını çıkartma açısından daha güzel olacaktır. Şimdi buraya da üvez sineklerinin gelmemesi için arkadaşlar şöyle geçirimsiz ama hava alımını sağlayan bir tülbente yerleştiriyoruz arkadaşlar bu yere ve e, lastiğimizi de takarak artık sirke oluşumu için gün sayacağız. Yaklaşık bir dört ay geçecek arkadaşlar. dört ay sonra sirke oluşumumuz e, gerçekleşmiş olacak. Şu tülbentini bir takalım. Evet, tülbentini de taktık arkadaşlar. Sıkı bir şekilde lastiğini de geçirdik. Ve sinekleri e, Çok inatçı bir sinek arkadaşlar. Küçük bir boşluk bulduğunda içeri girebiliyorlar. Dolayısıyla lastik takılınca bu imkanları kalmıyor. Her günde açılıp kapatılacağı için lastik kullanılması daha ergonomik oluyor. Evet, dört ay sonra şeker hastalarımız için hünnap sirkemiz hazır olmuş olacak arkadaşlar.
Bir başka yayında güzel bilgilerde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Gilardayız arkadaşlar. Serin bir ortamdayız. Onu da belirteyim özellikle.